Çay, çaydanlık. Etiketler yok tabii ki de.
Çorba tenceresi.
Aa, çorba tenceresi var burada.
Tatlı. Ama tatlılar demiş böyle tatlı tatlılar gibi bir espri.
Şurada değişik bir şey var.
Baharatlık.
Hemen arkaya gidelim. Burada bir bölüm vardı, kaldırmışlar. Şurada şöyle başka bir şey yazıyor hep ya. Yani 279 lira. 2799 lira şu. Sen istiyorsan başka bir yere git. Kendini yerliyorsun ya. Şurada. Bu neymiş ya? Ha şöyle. Ustalar için. Şurada sporcular için alet var.
Saksılar.
Saksılar falan var. Şöyle şişme yataklara.
Bak orkide saksısı diyor.
Şurada şişme yataklar var. Altı emaye yok, o başka bir şey yazıyor.
Tasma bile var.
Şurada yine.